Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok şık, zarif, şahane bir sepet örgü modeli arkadaşlar. Ben de ilk gördüğümde yıllar evvel çok karışık bir model, ben bunu yapamam demiştim. Lakin o kadar kolay, zarif bir model olduğunu daha sonra fark ettim. Bugün sizlerle paylaşmak istiyorum. Hatta kamerayı biraz daha yakına getirdim. Çünkü bazı ilmeklerin yerleri belli zaten. Bunları daha iyi görmeniz adına biraz yakın çekim yapmak istiyorum. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. Bu sepet örgü için arkadaşlarım zincir sayımız altı ve katları. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz altı ve katları olarak dilediğiniz kadar bu sayıyı büyütebilirsiniz. Başta ve sonda birer tane kenar zinciri olacağı için altı ve katlarına iki tane zincir fazla tutuyorsunuz. Ben burada üç tane model için arkadaşlarım on sekiz tane zincir çektim. Başta ve sonda birer tane de kenar zincir için ekleme yaptım. yirmi tane zincir çektim ve bir sıra yirmi tane ikili trabzan çalıştım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığımı iki kere sarıyorum arkadaşlarım. Bakın burada bu kenar zincirimizi atlıyoruz. bir, iki ve üç. üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanımın tepe noktasına üç tane ikili, pardon üçlü trabzan çalışıyoruz. Sıra sıra üç tane üçlü trabzan. Tekrar bakın tığımı iki kere sarıyorum. Burada üç tane trabzan atlamıştım. Bu kenardakini saymıyorum. Hemen yanındaki ilmeğime şu şekilde geçiş yapıyorum. Tekrar burada bir, iki, üçlü bir tane trabzan. Tığımı iki kere sardım. İkinci trabzanın tepe noktasına üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Bakın bu son kalan üçüncü trabzanımın da tepe noktasına bir tane üçlü trabzan. Bakın bu şekilde çarpı oluşturduk. Şimdi tekrar bir, iki kez tığımı sarıyorum. bir, iki, üç tane trabzan atlıyorum. Dördüncü trabzanımın üzerine üçlü trabzan. Hemen yanına ikinci üçlü trabzan ve hemen yanına üçüncü üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Bakın burada üç tane trabzan atlamıştık. Bu birinciye geçiş yapıyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. İkinciye de aynı şekilde bir, iki, üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. En sondaki üçlü trabzanımın tepe noktasına da üçlü trabzan. Bakın bir tane daha çarpı oluşturduk. Tığımı iki kez sardım. bir, iki, üç tane atlıyorum dördüncüye. Üçlü trabzan. Hemen yanına ikinci üçlü trabzan. Hemen yanına üçüncü üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Bu boşta bıraktığım trabzanımın birincisine geçiyorum. bir, iki, üç. Üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Hemen yanına ikinci üçlü trabzan. Burada bir tane kaldı. Üçüncü trabzanımın üzerine de üçlü trabzan. Bakın bu şekilde üç tane modelimizin kurulumunu yaptık. Tığımı iki kere sardım. Burada bir tane kenar zincirim var biliyorsunuz. Buraya da başta olduğu gibi bir tane üçlü trabzan. Arkadaşlar bu modeli şu şekilde değerlendirebilirsiniz. Modelimizin birinci sırası, ikinci sırası. İki sırayı takip edin arkadaşlarım. Çünkü model her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Şu an çalıştığımız sıra bizim modelimizin birinci sırası. Birinci sırayı tamamladık. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın tığımı iki kez tekrar sarıyorum. Şu an modelimizin ikinci sırasını yapıyoruz. Burayı dikkatle takip edin. Buradaki birinci trabzanımın üzerine, evet, birinci trabzanın üzerine bir, iki, üçlü trabzan. İkinci Üçlü trabzan, tekrar üçüncü üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Bakın buradaki üç trabzanı atlıyoruz. Yani şu yaptığımız trabzanı atlıyoruz. Şu trabzana geçiyorum. Bakın hatta yakından göstereyim. bir, iki, üç. Üçlü trabzan, tekrar üçlü trabzan ve tekrar üçlü trabzan. Bakın. Şimdi bir, iki kez tığımı sardım. Bu kez birinci sırada hep ön yüzünden çalıştık. İkinci sırada arkadaşlarım şu üç trabzanı yapıyorum. Buradaki üç tane trabzanı boşta bırakıyorum. Bir tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Tığımı iki kere sardım ve hemen modelimin arka yüzünü, yani bizden taraf arka yüzünü çeviriyorum. Bakın buradaki altta şu boşta kalan trabzanımın birincisine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç. Tekrar tığımı iki kere sardım. İkinci trabzanıma da bir, iki, üçlü trabzan. Tığımı iki kez sardım. Burada kalan bir tane trabzanımı, yani üçüncü trabzanımın üzerine de üçlü trabzan. Bakın bu şekilde çeviriyorum. Bakın sepetlerimiz oluşmaya başladı bile. Şimdi tekrar aslında aynı işlemi yapacağız. bir, iki kez tığımı sardım. Bakın bu kez buradaki üç tane trabzanımı boşta bırakıyorum. Hemen diğer tarafa. bir, iki, üçlü trabzan, tekrar yanına üçlü trabzan, tekrar üçlü trabzan. Bakın bu şekilde buradaki üçlü trabzanı boşta bıraktım. Tığımı iki kere sardım. Hemen modelimi tekrar ters çeviriyorum. Buradaki bakın bir, iki, üç tane trabzanımın tepe noktası görünüyor. Hemen birinciye, evet, birincinin tepe noktasına bir, iki, üç. Daha kolay yapmak isterseniz bakın ben şu şekilde çalışıyorum. Şöyle katlıyorum. Bu şekilde de daha rahat çalışabilirsiniz. Üçlü trabzan, en sondaki üçüncü trabzanımın üzerine de üçlü trabzan. Bakın bu şekilde. Şimdi burada buraya çok dikkat edin. Burasını, yani bu son ilmeği bunlardan biraz farklı olacak arkadaşlarım. Bakın tığımı iki kere sardım. Buradaki üç tane trabzanımı tekrar boşta bırakıyorum. Buradaki zincir boşluğuma bakın bir, iki, üç. Üçlü bir tane trabzan çalıştım. Burada bir tane yapıyoruz. Tığımı sardım iki kere. Tekrar modelin arka yüzünü çalışıyorum. Bakın burada boşta kalan üç trabzanımın birincisine üçlü trabzan, tığımı iki kere sardım. Bakın ikinci trabzan, tığımı iki kere sardım ve tekrar en son ilmeğime de üçlü bir tane trabzan. Daha sonra bakın zincirimizi bu şekilde bize doğru, yani şu kenar zincirimizi çeviriyorum. bir, iki, buradaki zincir boşluğuma da bir, iki, üçlü trabzan. Arkadaşlar bakın modelin ikinci sıra kurulumunu tamamladık. Şu şekilde arka yüzü, ön yüzü bu şekilde sepetlerimiz oluştu. Şimdi birinci sıra demiştik, ikinci sıra demiştik. Şimdi tekrar arkadaşlar birinci sırada yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Yani her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın şimdi burada bir, iki kez tığımı sardım arkadaşlarım. bir, iki, üç. üç tane bırakıyorum. Diğer trabzanıma geçiyorum. bir, iki, üçlü trabzan. Bakın ilk sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. Tekrar üçlü trabzan ve tekrar üçlü trabzan. Tığımı iki kere sarıyorum. Bakın burada kenar zinciri hariç üç tane trabzan boşta bırakmıştık. Kenar zinciri değil, diğerinin birinci trabzanın tepe noktasına üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Tekrar ikinciye bir, iki, üç. Üçlü trabzan. Tekrar en son kalan ilmeğime de üçlü trabzan. Bakın bu şekilde çarpı oluşturduk. Yani ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar ettik arkadaşlar. Benim anlatabileceğim bu kadar. Bakın sizler de gördüğünüz gibi modelimiz her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. İsterseniz tekrar bir tane daha göstereyim. Bakın tığımı iki kere sardım. Bu kez buradaki üç trabzanı boşta bırakıyorum. Diğerine geçiş yaptım. Üçlü üç tane trabzan çalışıyorum.
Tekrar üçüncüyü de yapalım. Birinci sırayı hep ön yüzünden çalışıyoruz. Bakın tığımı iki kere sardım. Bu kez bu altta kalan üç tane ilmeğimiz var. Birincisine üçlü trabzan, tekrar ikinci üçlü trabzan ve üçüncüye üçlü trabzan. Yani modeli tam anlamıyla kavramak için arkadaşlar modelin iki sırasını takip ediyoruz. Daha sonra zaten aynı çalışmayı yapıyoruz. Tığımı iki kere sardım. Buradaki üç tane ilmeğimi boşta bırakıyorum. Dördüncü yani diğer trabzanımın birincisi, ikincisi ve üçüncüsü. Üç tane trabzan üzerine üçlü trabzan. Tığımı iki kere sardım. Bakın bu alt kısımda görünen üç tane trabzanımı bu şekilde birinci sıra ön yüzünden, ikinci sırada ön yüzünden ve arka yüzünden çalışıyoruz. Bakın ikinci trabzan bu şekilde, tekrar üçüncü trabzan. Bakın ilk sırada yaptığımız işlemin aynısını çalıştık. Şimdi burada tığımı iki kere sardım. Buradaki kenar zincirime de bir, iki, üçlü trabzan. Bakın bu şekilde modelimiz büyüdükçe kendini gösteren çok güzel bir model. Hiç karışık görmeyin arkadaşlar. Ben de öyle düşünmüştüm yıllar evvel ve çok kolay. Yani her iki sırada bir aynı çalışma. Bakın burada sepet örgümüzün büyütülmüş hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel, kışlık örgülere de çok müsait bir model. Hırkalar, yelekler, şapkalar, bereler, atkılar, dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.